Her niyet dua niteliği taşır. Bir şeyi istemek, o şeye niyet etmek değildir. İstemekle niyet etmek arasındaki en belirgin fark şudur. İstek, kendin dışında birilerinden beklentiye girmektir. Niyet ise özgürce karar verme ve o doğrultuda hareket edebilme yetisidir. Her niyet bir dua niteliğindedir. Uyanmış olan kişilerin duası niyetleridir. Niyet etmek, kişinin ne istediğini bilmesi ve kararlı olmasıdır. Gerçekten ne istediğini bilen kişi, niyetini dile getirdiğinde süreci başlatır. Niyet edip yola çıkınca, niyetine giden tüm yolları açılır. Yola çık, yol açık. Hiçbir koşul ve şarta bağlanmadan edinilen niyetler, kişinin özbeni ile evrene verdiği emirdir. Niyet, kendini bilen kişilerin kararlılığıdır. Kendini bilmeyenler birçok şey isterler. Fakat istedikleri şeye niyet etmeyi bilemezler. İsteklerimizin her zaman bize nasip olmayışının bir nedeni de kendi içsel gücümüze yeterince inanmayışımızdan ve niyet edemeyişimizden kaynaklanır. Bazen de gerçekten inanarak niyet etsek de özümüz tıkanır. Bunun anlamı da o anki niyetlerimizin büyük plandaki gerçek niyetlerimizle ters düşmesidir. İstediğimiz her şeyin arkasından hayırlısı olsun demek, gerçek niyetlerimize uygun olan isteğimizin gerçekleşmesini talep etmektir özümüzden. Aydanur Aktaş Hıra'dan alıntılar. Okumuşlar Yayıncılık.